Baba, ben okula gidiyorum.
Oğlum dikkatli git. Hem bugün sözlün vardı. Geç kalma.
Doğru lan, o zaman ben okula falan gitmiyorum.
Oğlum Kerem, he? Uçtu mu lan bu çocuk? Nasıl bir anda kayboldu?
Kerem'in babası, yemek masada. Otur da tıka basa ye.
Yok anne, babam tıkamaz. Bu evde acıkan biri varsa o da sizin süperstar oğlunuz. Eyvah, annem geliyor. Saklan Kerem.
Bu Kerem var ya, odayı yine leş gibi bırakmış. Bugün elime geçerse derisini yüzeceğim.
Annem resmen savaş modunda. Neyse, yakalanmadan bir şeyler yiyelim. Bugün biryani var. Sıcak sıcak yemem şart.
Bugün Kerem de yok. Ne dersin hayatım? Güzel bir film açıp izleyelim mi?
Üzgünüm anne, siz yalnız kalamayacaksınız.
Ben buraya iki tabak koymuştum. Burada neden tek tabak var? Evde biri mi var?
Babamın buraya bir şey koyduğunu görmüştüm. Aa, bu Ahmet amcamın parası. Bugün bana piyango vurdu.
Ya ben buraya koymuştum. Nereye gitti bu?
Ne arıyorsun sen?
Yok yok, televizyonu siliyordum hayatım.
Sürpriz! Aslan oğlunuz Kerem geldi.
Elektrik faturasını ödedin mi sen?
Sana da merhaba anne. Merhaba. Faturayı soruyorsan yok, ödemedim. Ama sorun yok ya. Bende yeterince para var. Yarın hallederim. Hatta sana bir de hediye almayı düşünüyorum.
E, az önce buradaydı bu ya. Yok yok lan gitmiş. Kerem, Kerem gel buraya, sana bir şey soracağım.
Ha baba, ama bak ben şimdi çok meşgulüm. Ders var, hemen gitmem lazım. Neyse ben kaçayım. Sizce babam olayı anladı mı? Ben pek emin değilim ama yorumlara yazın bakalım. Bu iş buradan patlar mı yoksa kurtardım mı?